Ve Gökçen abi, hukuk alanında birçok reform yapılacağı söyleniyor.
Evet.
Mesela Sayıştay anayasada yüksek bir mahkeme olarak düzenlenecek deniyor. Sayıştay'ın üyelerinin seçimi düzenlenmiş. Anayasa Mahkemesi üyeleri diyor ki atama yoluyla olmayacak, seçilecek. Hakimler Savcılar Kurulu'nu ikiye ayıracağız. Hakimler ve savcılar olarak iki ayrı kurul ve diyor ki savcılarla, yani iddia makamıyla savunma makamı avukatlar aynı seviyede oturacaklar. Mesela gene sembolik bir şey.
Evet.
Fakat olması gereken daha doğrusu Avrupa ülkelerinde ya da daha gelişmiş ülkelerde olan bir sistem. Hukuk alanında çok büyük reformlar olacağını söylüyorlar. Neden böyle üzerinde çok durmuşlar hukuk alanının?
Şimdi en fazla hukuk ne oldu Türkiye'de son yıllarda?
Erdoğan'ın deyimiyle guguk.
Ya, hukuk oldu. <laughs> Guguk olan hukukun tekrar hukuka dönmesi için ya
Onu bir daha söyler misin abi? Guguk olan hukukun
hukukun tekrar aslına dönmesi için, ya hukuk olabilmesi için.
için
Ya Anadolu'da eskiden insanlar ne yaparlardı çocuklarını? Ya avukat olmasını isterlerdi ya doktor. Çünkü niye Anadolu'da mutlaka bir merkeze gideceksin, bir şeyler soracaklar sana. İnsanlar zaten korkar devletimizden. Eyvah kime soracak, bize bir celp geldi, kağıt geldi, ne oluyor, ne bitiyor? Hemen bir avukat ararlar.
derler.
Ulan adamcağız okuma yazması yok belki. Okuduğunda biz bile anlamıyoruz, bazı metinler geliyor. Onun için derdi ki ulan evlat bari bir avukat ol da şu kurtar bizi bu dertten. Bir de bir doktora giderdi. Oğlum derdi, kızım derdi bir doktor ol. Yani bu hukuk meselesi Türkiye'de kurulduğu günden beri böyle bir şekilde devam ediyor. Hep aktüelitesini koruyor. Ama son yıllarda hukukun ne hale geldiğini hepimiz görüyoruz. Şu anlamıyla hukuk herkes için gerekli olan bir şey. Yani hukuk zengin aslında kapitalizmin, bugünkü yaşadığımız dünyanın hukuku kimin hukuku? Zenginlerin hukuku. Yani parası olan bir adam, parası olan bir kişi bugün dünyanın hiçbir yerinde, Türkiye'de de bunu katalım, yaptıramayacağı bir şey var mı? Hukuk kime işler? Hukuk garibana işler. Yani açık açık söyleyelim bunu. Şimdi bir alegori yapmayalım.
Evet, maalesef.
Hukuk garibanı, gariban adam ne yapar? Cebinde parası yok. Bunu ödeyeceksin der. Kes bunu yatacaksın der. Adam ne yapsın? Ne diyebilir?
FETÖ borsası diyor mesela.
Avukat tutacak parası yok. Cebinde para. Ne yapsın? Ama zengin adam öyle mi? Hemen tak tak araya bir adam bulur, parasını verir. Ya bu düzen değişse, bu Saadet Partisi'nin milli görüşün zaten mottosu da bu. Düzen değişsin. Türkiye'deki düzen değişsin. Dünyadaki bu düzen değişsin. Bu sömürü düzeni değişsin kardeşim. Türkiye'de en fazla kar eden kuruluşlar, kurumlar, bankalar. Faizin kaleleri, faizciler, tefeciler. İnşallah hukuk da değişir ama bu düzen de değişir. Tüm dünyadaki düzen de değişir, başta Türkiye'de de değişir. İşte hukuk o açıdan önemli. Hukuk, ben mahkemeye çıktığım zaman trilyonluk adamla da, holding sahibi adamla da, işçi adamla da ikisini aynı kefeye koyacak. Sen haksızsın diyecek kardeşim.
Bir
Paranın gücünün yetmediği yerdir mahkemeler, adliyeler. Bak
aynı örneği vereceğim.
paranın gücünün yetmediği yer neresi dedikleri zaman biz dememiz lazım ki adliyeler kardeşim ya, orada paranın gücü yetmez dememiz lazım. Ama kime sorsan Türkiye'de en fazla paranın gücü yettiği yer. Paran varsa hop zıt dışarıdasın. Adamı içeri alıyorlar. 2 hafta sonra dışarıda adam.